Kur'an'ın bize verdiği atmosfer şudur. Önce dünya, sonra ahiret anlayışı yanlıştır. Nasıl olacak? Önce ahiret, sonra dünya. Kur'an-ı Kerim bize dünya ile olan ilişkilerimizde harama helale dikkat ettiğimiz zaman dokunur mu? Dokunmaz. Ama önce dünya, sonra ahiret dersek orada bize kırmızı ışık yakar mı? Yakar. Şimdi kıymetli dostlar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki bir meslek, bir fabrika, bir bağ, bir bahçe edinebilirsiniz. Ama dünyayı ön plana çekmenize sebep olacak böyle bir tavır sizin lehinize gibi gözükse lehinize değildir. Kaybettiğiniz şeyler çok fazla. Ha, neyi kaybediyorsun, neyi kazanıyorsun? Bu aradaki dengeyi iyi görmek lazım. Diyelim ki ben bir ticareti yapıyorum, on lira kazanıyorum ama o zamanımı orada değil bir başka ticarette yapsaydım on milyon kazanacaktım. Burada on lira kazandım gözüküyor ama on milyon kazanacağım bir yerdeki ticaretimi aksattım ben. O zaman ben kârda gibi gözüksem de kârda değilim. Çünkü öbürü o da çantada keklikti, bu da çantada keklikti. Ama ben bunu tercih edince ne oldu? on lira kazanmış oldum. Öbürünü tercih etmiş olsaydım on milyon kazanacaktım. on lira ile on milyon arasında az mı fark vardır? Vallahi ahiretle ilgili kaybettiğimiz her şey ne on milyonlar, ne yüz milyonlar, ne yüz milyarlar, milyonlarla, milyarlarla ifade edilemez.